Bir dakika. Bir şey oldu. Tablet bozulacak bir dakika. Arkadaşlar tablet bozuldu herhalde. Ha, tamam. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tanks A Lot oynayacağız. Herhalde böyle okunuyordur. Adını hatırlayamadım. O kanalını tanıttığım arkadaşımız var ya. Ha, işte o bunu dinlesin. Buradan video çekebiliriz. Ya belki bununla video gelebilir çünkü bunda davet etme var. Oyuna girebilirse arkadaşlar. Çünkü burada davet etme var. Ha, girebildik sonunda. Heh, tamam arkadaşlar. Şimdi buraya savaşa tıklıyoruz. Ha, bakın burada davet et var. Burada davet et var. Mesela ben tıklarım buraya. Açmak için ha burada şey yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Açmak için ne 350 ödül kazanın. 350 ödül kazanmamız lazımmış. Yani biraz zor herhalde. Ama davet edebiliriz belki. Ya bununla video çekmeyi planlıyorum ben. Şunu çık ya. Adımı değiştireyim. Çünkü atla şey yapacağız. Benimki çok garip. Hemen şöyle adımı değiştiriyorum. Nedense kasıyor. Tableti yeni açtığım için herhalde. Ömer. Bir dakika, Ö yazabiliyorsak Ö yazalım. Ömer. Ama iyi yazamıyoruz şimdi. Neyse. Tamam, benim adım artık böyle. İşte bu oyunu indireceksin, oynayacağız. Yani bu video tam oyun oynama gibi bir şey olmayacak ama bir savaşa tıklayalım. Bakalım oynayabileceksek oynayalım.
Allah Allah, niye kasıyor ya? Bir dakika. Ha, tamam. Oyuncular geliyor. Tamam, hazırladık. Ha, hazırız, evet, aynen. Böyle bir şey. Tam böyle videosunu çekecek bir şey değil. Birlikte oynayabileceğimiz ama böyle video çekebileceğimiz yani. Bu takım öldü. <laughs> Patladı. İçimizden <laughs> geçti. Ya bu tank çok kötüymüş ya. Hemen patlıyor. Birazdan velet çıkartacağım. Şunları ateş edeyim uzaktan. Şuna mesela bu. Eskisi bundan daha bereketli ya. Ha, tamam. Ya çocuk. Ya tankım da gitti. Burası yanıyor. Ha şöyle ya. Yak şunları. İçimizden geçtiler. Neyse, böyleydi. Videom bu kadar da görüşürüz. Bay bay.